Dostlar merhaba. Bugün yirmi Ekim iki bin yirmi iki. Çiftliğimizde son kalan meyveler Trabzon hurması. Gördüğünüz gibi küçük bir ağaç olmasına rağmen üzerinde oldukça güzel meyve var. Ve bu mevsimde Ankara'da bahçenizde hala meyveniz olacak. Diğer bir meyvemiz ise nar. Gördüğünüz gibi hala üzerinde narlarımız mevcut. Dolayısıyla Kasım'a kadar Ankara'da bahçenizde meyve ağacı meyvesini veriyor olabilir. Bunu anlatmamın sebebi arkadaşlar, nar çok kısa sürede meyve veriyor. Dikin, ikinci senesinde meyve vermeye başlar. E, Trabzon hurması da öyle. Çok küçükken meyve vermeye başlıyor. Meyvelerini alırsanız ağacın gelişimi daha iyi olacaktır. Almazsanız da yavaş yavaş ürünü tek tük yersiniz. Olur mu olmaz mı diye düşünmeyin. Dikin, biraz da dikkat ederseniz meyvesini rahatlıkla yersiniz. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.